Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün dostlarım Sniper Ghost Warrior Contracts'in 4. bölümüyle karşınızdayım. Continue diyelim. Şimdi. Oo. Oha. Bir dakika dostlarım, bakın şimdi. Bu arada 3 kişi birden indirdik dostlarım. Oo! Bakın bakın. İş. Evet, daha var mı? Var. Bakın şurada. Evet, beni görmemesi lazım dostlarım bunların. Bak şurada pusuyor. İndirdik. Güzel. Bu şeyin arkasında olabilir. Yalnız şunla 3 kişi birden indirmemiz çok iyiydi. Evet bakın gördüm. Haha! Oo, bak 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 bak. İş. Güzel. Onlar da çıkacak dostlarım, ben beklerim. Temiz. Evet, şimdi nereden ineceğiz onu bilmiyorum. Tamam, şimdi pus.
Hadi Seeker, hadi Seeker yaparız.
Seeker, we have recovered a recording from Ivanovsky's lab from a listening device planted by our spy.
Aha.
Can you guarantee that this will leave no evidence?
Ivanovski.
It must look like an accident.
I assure you, General, tasteless.
But there will be consumption.
Scientist.
Done, sir.
Nerede konuşuyor bunlar ya?
Subject demonstrate no spasms, no foaming at the mouth, no discoloration. Yet less than a drop on the skin is lethal.
Kurchatov has a reputation for being thick-skinned. Perhaps they will have time to find an antidote.
Impossible. None of the usual toxic treatment protocols will help them. Siberia's glorious seeker is as good as dead already.
Dur bakalım konuşsunlar da. Tamam konuştular. Abi ben buradan atlarsam ölmeyeyim. Bir dakika, ip vardı bir yerde. Nerede o? Ha buradan aşağı ineceğiz. Söyle söyle.
Bak sen şimdi öyle dedin ya, aklıma ne geldi? <laughs> Evet, ne yapıyorsun?
Sniper çekiyorum.
Okey.
Evet şurada birini indirmiştik. Hemen toplayalım bunu. Heh. Yap abi loot'unu. Seeker hadi Seeker. Heh. Sniper mermisi ve para. Okey. Ha temizmiş, iyi. Evet bunu da lootlayalım. Para geldi. Ya abi ne parası ya? Bana mermi ver, mermi. Evet bunda da para. Bunda da para. Oha. Evet bunu of bacağı kopmuş. Evet bunda da para. Evet sniper mermisi geldi, bu güzel bir şey. Bu da pompalı var. Mika 12. MKA yani. Mika ne ya? Bu arada bu silah neden göstergesi göstermiyor? Aa kaydetti. Güzel. Aha. Ne bulduk? Sniper mermisi bir tane. Ulan koca kutudan bir tane mermi mi çıktı?
Okey, şimdi nereden gidiyoruz? Ha, buradan gidiyoruz. Burası da var abi. Tamam, ben burayı seçtim. Seni seçtim Pikachu. <laughs> Oğlum öyle gidilmez lan, dur. Bir tık, bir tık tırstım dostlarım. Ne yalan söyleyeyim. Sniper al. Evet, temiz gibi. Bismillah, korktum lan. Biraz korkak mı oynuyorum lan sanki? Eyvah. Kaydettiğine göre sıkıntı büyük. Abi. Biz böyle oynayalım bence. Sürün biraz. Sürün sürün sürün. Ivanovski'yi galiba bu bölüm bulacağız inşallah. Lan santral tarzı. İnşallah kimseyi görmeyiz. Evet, şu an iyi gidiyoruz ha. Evet. Bak buradan çok iyi görebilirim. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Ben buraya gelmedim mi abi zaten? Ana, geldiğim yere gelmişim lan. Geri dön abi. Bak aman önüme çıkmayın. Ananı kaydediyor. Eyvah. Büyük sıçtık beyler. Ananı sikeyim.
Dead. Which one are we working for?
The one who's paying. Does it matter who or what they are?
Allah belanızı.
Individual, corporation, or government?
İki taneler. Şimdi sniper'la indirsem. Sürpriz.
Attack! Help in the
Evet, yanlış yaptık. Bunlar çokmuş. Eyvah. Hay amına, ben nasıl şey yapacağım ya.
Evet dostlarım orada. Aha. Bak yavruya bak sen. Vurmadı. Siren verdi. Kaydetme. Ya da kaydet daha iyi. Hızlı lootlayalım şunu. Hayret, şey mermisi bulduk. Evet bakın orada. Keklik seni. Neyse dostlarım ıskalıyoruz şimdi. Oha! Ya şu adamın dostlarım bir türlü indiremedim ya. Nerede lan? Az siktir, aşağı düştük. Öl lan. Ha vurdu. Evet mermi değiştirelim. Evet şimdi. Ulan insafsız, mavi ışık nedir lan? Mavi ışık nedir? Evet. Aha. Oğlum kim ateş ediyor bu kadar ya? Evet drone'u indirdik. Bence drone'ları halledelim ilk. Tamam. Ha şimdi rahatız abi. Evet biri geliyor, gördüm.
I'm hit! Damn it!
Güzel. Oğlum. Evet gördüm. Öl. İndirdik. Yalnız bizde gelişme var ha. <laughs> Evet hemen lootlayalım. Bunu lootlamışız. Çabuk lootla. Hay parana sikeyim ya. Gördüm. Ananı sik. Güzel, bunu da indirdik. Yalnız mermimiz çok az. Siz buradan mı geliyorsunuz lan? Eyvah, mermi de az. Evet orada. Yok, kimse yok abi. Abi burayı ben ana fark etmemiştim. Sen nereden çıktın lan? Korku oyunu mu belli değil ya. Lootlasana abi. Abi kas karanlık oyun oynuyoruz ya. Demek ki burası başka bir yer. Ha. Aşağı atladık. Bunlar bizi uğraştıracak.
Burası nasıl bir yer ya? Kimse var mı şu an? Oha! Vay puşt vay. Demek oradasın. Şimdi iyi bir yere saklanıp yok. İyi bir görüş açısı. Evet orada da varlar ha. Vurmaz. Abi orayı bir şekilde hani nasıl diyeyim? Bir tane görüş açısı bulmam lazım dostlarım. Neden bir şey gösteriyor bana. Dur bakayım. Evet çok güzel. Çok güzel amına koyayım. Çok. Müthiş ya. Harbiden yani gelmiş geçmiş en zor bölümlerden biri bu. Büyük ihtimal. Çünkü anında fark ediyorlar adamı, anında. Evet orada drone var, onu indirelim. O adamı anlamadım ben ya. Nasıl bir şey o? Asiktir. Evet iki mermi boşuna gitti. Hiç acımıyor valla. Direkt drone abi. Ha! İşte bu ya. Uf. Güzel, oradan yol açıldı mesela bana. Tamam abi. Oradan yol açıldıysa devam.
Gel buraya gel. Evet, çok ıskaladık. Evet, burası tehlikeli diyor. Evet, o adam hala orada mı ona bakacağım. Evet, gördüğünüz gibi o adam yok. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna gelelim. Yani izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Yani bayağı zorlayacak bu bölüm beni. Bilmiyorum nasıl geçerim dostlarım. Ama bayağı yani zorlu bir görev bu. Belli yani bayağı zorlu olacak. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Sniper Ghost Warrior Contracts bölümünden görüşmek üzere.
Tell me I'm the only one. Tell me I'm the only one. Tell me I'm the only one.